Koş abi koş, adam gidiyor, koş. Beyefendi beyefendi, 2 günlük karantina süresi için bu kadar ekmeği kime alıyorsunuz? İsraf değil mi? Biz 5 kişilik bir aileyiz. Yalnız yaşayan komşularım var. Bugün onlar için de aldım. Üstelik sadece bugün değil. Diğer zamanlarda da ben alıyorum. Karşı komşum doktor bugün nöbetçiymiş, onlar için de aldım. Yan apartmanda oturan muhacir kardeşlerimizin kapılarına ikişer tane asacağım. Çok şükür halimize. Panik yapmaya gerek yok yani. Bakın, belediyelerimiz çalışıyor, koşturuyor. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Devletimiz her türlü ihtiyacımızı karşılıyor. Biz iki komşumuzun ihtiyacını karşılamışız, çok mu? Herkes konu komşusuna yardım etmeli. Biz bize yeteriz kardeşim.
Arif abi, röportaj mı yapıyorsunuz? Selamlar.
Aleykümselam Fatih Hocam. Çok affedersiniz, biz yanlış anladık sizi. Tebrik ediyoruz ayrıca. Estağfurullah. Ancak şu söyleyeceklerimi yayınlarsanız çok sevinirim. Sevgili kardeşlerim, biliyorsunuz ki bu hafta sonu da sokağa çıkma yasağı var. Evimizin ihtiyaçlarını bugünden tedarik edelim ki kargaşaya meydan mahal vermeyelim. Ayrıca bu kriz günlerini fırsata çevirmeye çalışan menfaatçileri de sevindirmeyelim. Sosyal mesafemize dikkat edelim. Devletimizin her türlü ihtiyaçlarını karşılayacağını unutarak panik havasıyla sorunu daha da büyütmeyelim. Ayrıca lüzumsuz işlerimiz için görevlerimizi de meşgul etmeyelim. Lütfen. Herkese sağlık, afiyet diliyorum.
Çok ayıp oldu ya. Vallahi ayıp mayıp ama adam sonunu iyi bağladı abi.